Uçar Sigorta YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni açılan Uçar Motor Bağlarbaşı Premium Şubemizde sizden gelen soruları cevaplayacağız. Ben sigorta danışmanınız Ece.
Ben Aleyna.
O zaman başlayalım. İlk sorumuzla başlayalım istersen. Bu arada soruları genelde biz hazırladık. Sizden telefonla arayıp da sorduğunuz ya da şubemize gelerek bize danıştığınız tüm soruları derledik. Sizlere inşallah güzel cevaplar vermiş olacağız.
Sık sorulan sorulardan bir tanesi trafik sigortası kapsamı nedir? Kendi hasarımı öder mi? Kusurlu olarak karışmış olduğunuz bir trafik kazasında maddi hasarlar, sağlık giderleri, sakatlanma ücretleri poliçede belirtilen teminatlar dahilinde kusur oranınıza göre karşılamaktadır. Kendi hasarınızı ödemeniz için kasko poliçenizi yaptırmanız gerekmektedir. Trafik sigortası sadece karşı tarafa verdiğiniz hasarlarda geçerlidir.
İkinci sorumuza devam edelim. Sıfır motor aldım, plakam henüz çıkmadı, trafik sigortası yaptırabilir miyim? Bu bize aslında çok sık soruluyor. Ben daha motorumu yeni aldım, daha ruhsatım çıkmadı, sigortayı daha sonra yaptıralım diye bize dönüş yapabiliyorlar.
Evet. Evet.
Ama aslında bilmeleri gereken şey şu: sıfır motorlarda motor şasi bilgisiyle biz trafiği kesmezsek eğer ruhsatınız çıkmıyor, plakanız belirlenmiyor. O yüzden süreçte biraz daha gecikmiş oluyor. İlk olarak trafik sigortanızı yaptırmanız gerek, daha sonradan plaka işlemleriniz için noterde işlemler devam edecektir.
Üçüncü soruyla devam edelim. Hangi motorlara sigorta yapılabilir? 50 cc üzeri olan tüm motorlara trafik sigortası yaptırımı zorunludur. Bunun altındaki motorlarda trafik sigortası ne yazık ki yapılamıyor. 4 ile devam ediyoruz.
Motosikletime kasko yaptırabilir miyim? Yapılıyorsa neleri kapsıyor? Motosiklete kasko genelde çok düşünülmüyor ama aslında gerek duyulan bir konu.
Kesinlikle.
Riskli olduğu için aslında çarpma, çarpışma, çalınma gibi durumlarda trafik 200 bine kadar karşılıyor sadece çarpma durumlarında.
Evet.
200 bin yetersiz. Sadece kaskonuzda ben hasar yapmam, dikkat ederim, çalınmalar için garajım var diyebilirsiniz ama karşı tarafa verilen maddi zararlarda da karşılar.
Evet.
Yangın, deprem, sel, çarpma, çarpışma, devrilme gibi durumlarda bile hasar gördüğünde kaskodan dosya açtırıp işlem sağlayabilirsiniz. Yaptırmanızı öneririz tabii ki.
Trafik sigortamı vade bitiminde yenilemeyi unutursam sonuçları ne olur? Sigortamın olmaması satış yapmama engel mi? Bu noterden bizi arayarak <laughs> sigortalarımızın sormuş olduğu çok sık sorulardan bir tanesi. Trafik sigortanızı vade bitimine kadar yaptırmanız gerekmektedir. Vade bitimine geçtiği takdirde devlet tarafından %5 gecikme zamı sağlanır. Her ay bu zam birinci ay %5, ikinci ay 10, 15 şeklinde artarak devam etmektedir. Noterde satış yapmak istediğinizde de trafik sigortası olmadan ne yazık ki satış yapılamamaktadır. Trafik sigortası yapılması zorunludur. Direkt noterden arayarak hemen anlık <laughs> sorulan sorulardan bir tanesi bu, yapılması gerekmekte.
Evet.
Öncesinden yapmanızı öneririz.
Ki yenileme vadesi geldiğinde de ben zaten motoru satacağım, yaptırmaya gerek duymuyorum, zaten kullanmayacağım diye dönüş yapabiliyorlar ama vadesi geçtikten sonra noterde satış yaptırmak istediklerinde tabii ki bu gerçekleşmiyor maalesef.
Evet.
Bu sefer gecikmeler yaşanıyor, noterden aldığınız saatler şaşabiliyor.
Evet.
İşlemlerinizin aksamaması için hepsinin vadesini de biz yenilemiş oluyoruz. Diğer sorumuza devam edelim. Sıfır motor aldım, trafik sigortası yaptırdım. Bir süre sonra notere gidip motorun satışını vermek istediğimde trafik sigortası yoktur uyarısı alıyorum. Nedeni nedir? Aslında bu en çok herhalde karşılaştığımız problem.
Evet. En başta. <laughs>
Sıfır motor alıyorsunuz, motor şasi bilgisi üzerinden trafik sigortası yapılıyor ve bunun daha sonrasında çıkan ruhsatı tarafımıza iletmeniz gerekecek ki biz plaka tanımlaması sağlayalım. Plaka tanımlaması sağlamakta plaka, belge seri numarası ve TC'nin bulunduğu işlemlerle plaka zeyili düzenlenir. EGM'de sorgulama yapıldıktan sonra poliçeye ek belge düzenlenerek zeyil düzenlenir ve bundan sonraki işlemlerde hem vadesinde yenilemesi geldiğinde sıkıntı yaşamazsınız hem de notere gittiğinizde satışlarımız daha çabuk olabilir. Diğer türlü noterde çünkü zeyil düzenlenmediği için EGM'den sorgulanmıyor ve sonuç olarak da trafiğiniz yokmuş gibi gözüküyor. Hata almanız çok normal.
Poliçemde ölüm, sürekli sakatlık, sağlık giderleri teminatları var. Bunlardan yararlanabilir miyim? Trafik poliçenizde bulunan bu teminatlar sadece karşı tarafa bir hasar verdiğinizde karşılamaktadır. Kendinizi de güvence altına almak isterseniz, karayollarında meydana gelen trafik kazası sonucu yatarak sağlık giderleri, fark ücretini anlaşmalı olduğu hastanelerde gidip yaptırabilirsiniz. Buna ek olarak da online diyetisyen hizmeti, online psikolojik danışmanlık hizmeti sağlanmaktadır. Çünkü sadece trafik sigortası kaza anında ne yazık ki yeterli kalmıyor. Buna ek olarak biz her zaman ek poliçe düzenleyerek trafik sigortası, trafik kazası, tamamlayıcı sağlık sigortası yapmanızı öneriyoruz. Çok cüzi bir tutarla kendinizi de güvence altına alabiliyorsunuz.
Aslında bu çok önemli bir konu. Zaten cüzi bir miktar, kasko kadar yüksek bir meblağ değil, trafik kadar yüksek bir meblağ değil.
Evet.
Motorunuzu tabii ki teminat altına alırken aslında kendiniz de teminat altına almanız çok daha avantajlı olur.
Evet.
Yüksek riskli bir grupta yer alıyor motorlar maalesef. Yolda herhangi bir kaza yaptığınızda acil müdahalelerde direkt devreye girdiği için işlem sağlanabilir. Bence yaptırılması gerekli olan bir poliçe olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bunu da atlamayalım bence. Yeni çıkan bir poliçe. En azından sizin de bir teminatınız olmuş olsun.
Evet, çok faydalı olacağını düşünüyoruz.
Diğer sorumuza devam edelim. Motoruma trafik sigortası yaptırdım ama kasko için bütçem yok. Sadece çekici eklenebiliyor mu? Aslında bu soru da çok geliyor. Çünkü motorlarda herhangi bir arıza durumunda ya da hasar durumunda yürür vaziyette değilse çekici hizmeti isteyebiliyorlar. Bazı sigorta şirketlerinin trafik sigortasında çekici eklenebiliyor.
Evet.
Ama eklenmediği durumlarda bazen fiyat çok artıyor diyebiliyorlar. Sadece hasarda karşılıyor, benim arızam oldu, nasıl yardımcı olabilirsiniz dediklerinde ekstra bir poliçe düzenleyebiliyoruz.
Evet.
Burada da hem mekanik arızada hem hasar anında 3000 TL'ye kadar bir limit sunuyor ve 3000 TL'nin yeterli olacağını düşünüyoruz genelde.
Kazandı.
Motorlarda yeterli oluyor. Bu poliçeyi de ayrıca yaptırarak teminat altına alabilirsiniz.
Çünkü tek kaza anında düşünülüyor bu durum. Ama mekanik durumlar da hani yolda kalma gibi çok fazla denk geliyoruz müşterilerimizden.
Evet.
O yüzden yapılması bence kesinlikle gereken bir konu. Bu da çok cüzi tutarlarda ek olarak yaptırılabiliyor.
Evet.
Bir diğer sorumuz ise trafik sigortasına yapılan hasarsızlık indirimi veya hasarlılık arttırımı uygulaması aracım yoksa araç sahibini takip eder, fiyat neye göre belirlenir? Trafik sigortasındaki hasarsızlık indirimi, hasarsızlık arttırımı kişiyi takip etmektedir.
Bir yıl ve üzeri bir araç kullandınız diyelim ve hasarınız olmadı. Bundan almış olduğunuz, yararlandığınız hasarsızlık indirimi aracı sattıktan sonra diğer motorunuzu sattıktan sonra diğer aldığınız motorlarda da aynı şekilde devam etmektedir. Bu yüzden kişiyi takip eder, motoru takip etmemektedir.
Ki trafikte de şöyle bir şey var. Kasko gibi belli bir süresi yok aslında. Trafikte belki 5-10 yıl önce de bir hasar yapsanız o TC'niz üzerinden referans devam edeceği için sizin hasarlılık arttırımınıza da hasarsızlık indiriminizde de size destek olmuş olacaktır. Dediğim gibi belli bir zaman aşımı yok. Trafikte direkt TC'niz üzerinden sizi takip eder referans poliçeniz.
Evet. Kaybınız yok.
O yüzden araç sahibiyle alakası var. Diğer sorumuzda kısa süreli trafik sigortası yapılabilir mi ya da var olan trafik sigortasına araç değişikliği yapabilir miyim? Aslında bu soru da çok fazla karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle. 2 aylık yapmak istiyorum. <laughs>
Evet, yani aracı çok, motorumu çok kullanmayacağım, kısa süreli olsun bir aylık, 2 aylık ya da belli bir vade belirterek yaptırabilir miyim gibi sorular geliyor ama poliçelerimiz 365 gün, yani bir yıllık olarak yapılmaktadır.
Evet. Evet.
Onun dışında var olan trafik sigortasında araç değişikliği maalesef yapılamıyor. Siz yakın bir vadede alıp satsanız bile trafik sigortası mecburen iptal ediliyor ve aynı referans poliçemiz varsa indirimi ya da arttırımı olarak yeniden bir poliçe düzenlenmek durumunda.
Zaten iptal olduğunda da satış yaptığınızda da kullanmadığınız kısmında iadesi tarafınıza sağlanıyor.
Evet, doğru.
Bundan kaynaklı da bir kayıp yaşamıyorsunuz. Sigorta şirketi bu iadeyi sizin tarafınıza yapıyor.
Evet, yani ödenilen ücret aslında boşa gitmiş gibi bazen görülebiliyor ama satış tarihi neyse vadesine göre bir hesaplama sağlanıyor sistem tarafından.
Evet. Kesinlikle bir şey yok. Evet.
Kullandığın gün kadar dediğin gibi kesinti sağlanarak kullanmadığı kartla ödediyseniz karta, yoksa peşin ödediyseniz IBAN'ınıza aynı şekilde iade hesaplanarak size yansıtılmış olacaktır.
Evet.
Son sorumuzda mıyız? Bitti mi?
Sorularımız bitti. <laughs>
Aslında daha sorunuz varsa yorumlarda da bunu belirtebilirsiniz ki cep hatlarımız da mevcut bizim aynı şekilde 530 545 05 98 numaralı hatta olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz, sizlere destek oluyoruz.
Evet.
Oldu ki arama gibi durumunuz olmadı, WhatsApp üzerinden de mesai saatleri dışında yazarsanız biz size en yakın zamanda cevap verebiliyoruz.
Evet.
Teklif almak isterseniz, hasarınız olduğunda ne yapmamız gerekiyor diye sorular da aslında geliyor. Hasar da farklı bir departman gibi görülse de bize de danışılabiliyor.
Kesinlikle.
Biz de yardımcı olmak isteriz size.
Evet. Sizden gelen soruları bugün cevapladık. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz farklı sorular için de yorumlarda buluşabiliriz. <laughs> Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.